Ya bu az akıyor, ben biraz daha açayım bunu.
Allah aşkına bırak. <laughs> Zaten zor yırtmışım.
Oğlum ya.
İyi tamam tamam, ellemiyorum ya.
Doktorlar ne diyor? Normal mi her şey?
Normale döneceğiz işte yavaş yavaş. Korkulacak bir şey yokmuş. Sağ olun bu arada. Sen de, sen de. Çok uğraşmışsınız.
Estağfurullah, sen iyi ol da.
Dediler ki biraz daha gecikseniz bu konuşmayı kabristanda yapacakmışız.
Deme öyle ya. Zaten mezarlıkta bu kadar konuşulmaz.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz yine.
Allah aşkına.
Ee, bir şey gerekirse arayın.
Güle güle.
Seval, bir isteğin var mı benden? Ee, aranacak akraba, tanıdık bir yakının. Aa, ya da istersen şey getireyim, temiz elbiselerini getireyim.
Hiçbir isteğim yok. Sadece tek bir şey istiyorum.
Ne o?
İnan çok önemli. Beni mutlu edecek tek şey. Yapar mısın?
E söyle hemen yapayım.
Yaklaşsana biraz. Bana yaklaş. Daha yaklaş, yaklaş. Şu televizyon kumandasını versene. Uzanamıyorum da.
Allah iyiliğini versin Seval ya.
<laughs>
Al, buyur.
Sağ ol. Bir de çay olsa nasıl iyi giderdi ha.
Çay mı?
Mümkünse açık.
Ben bakayım. Bulursam getireyim.
Mersi.
Yağız Hoca nerede?
Evlendi, balayına çıktı.
Pınar'la mı?
Evet.
Sanki bilmiyorsun Mehmet, soruyorsun ya.
Geçmiş olsun. Kontroller için geleceğim arada.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Of.
İyisin değil mi? Rahatsın.
İyiyim iyiyim.
Ee, ne diyorsun bu işlere? Herkese evleniyor, bir biz bekar kaldık.
Aman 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 ben almayayım. İyiyim böyle.
He. Ha ben, ben deyim canım, ben deyim. De bizden geçtim diyorsun.
Canımın derdindeyim Mehmet zaten. Evlenmek gibi bir düşüncem yok. Hele şu haldeyken hiç.
Gözünü açtığı gibi başladı yine ya.
Bir şey mi dedin?
He? Yemek diyorum, yemek. Aç mısın?
Yok değilim de. Sen niye buradasın hala?
Sana bakıyorum işte.
Tamam baktın işte. Devreye git hadi, işine bak.
Allah Allah ya. Sana iyilik de yaramıyor kızım.
Kızım?
He kızım. Tazeledim fırçamı. Fazla zarar, ben kaçtım.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Geldim. Geldim.
Buldun mu?
Herhalde kızım, ne sandın?
Verir misin? İyi bir yerden mi aldın?
Ben başka yerde almam. Öbürleri katkı koyuyor içine ha. Yalnız bunları bulana kadar canım çıktı. Zor buldum ha. Ama iyi buldum ha. Ateş ediyor. Piyasanın en iyisi.
Hastanede olacak şey değil aslında ama yakalanmayalım bir de.
Aa, ne içiyor bunlar?
Ya boş versene. Canın ne istiyorsa onu yap.
Zararlı ama ya. Dayanamıyorum da öf.
Al al hadi al. Seveceksin.
E ver o zaman.
Ne yapıyorsunuz Seval Hanım?
E, döner yiyoruz canım. Açsan sen de gel buyur.
Ha, ben de ne sandım.
Ne sandınız hanımefendi ha? Baskın yapar gibi girdiniz içeri.
Ama biz size hastane yemeği getirmiştik. Bunu yemeniz daha doğru olur Seval Hanım. Şu an döner yiyemezsiniz.
Tamamen onun suçu. Ben ilaçlar yüzünden zaten pek iyi değilim. Kandırdı beni. Ne yapayım?
He, öyle mi? Tamam, yemek getirdim. Kabul ediyorum, suçluyum. Gelin tutuklayın beni o zaman yani. Ne diyeyim?
Camı açın bari, soğan kokmuş her yer.
Fırçayı yedik.
Hmm, güzelmiş ama.
Afiyet olsun.
Hmm.
Hadi geçmiş olsun, çıkıyorsun nihayet. En çok neyi özledin? Canın ne çekiyor?
Allah'ım. Sanki beş yıl hapishanede yatmışım da yeni çıkıyorum. Hayret bir şey. Neyi özleyeceğim? Hiçbir şey özlemedim.
Eve o zaman.
Mecburen. Rıza Baba net konuştu. İki gün gözüme gözükme dedi. Evde pinekleyeceğiz artık.
Ona istirahat denir.
Hmm, evet. Neyse işte. Beni eve bırakırsın artık.
Aa, sen ev bana ters ya. Ama bak hemen şuradan dolmuşlar kalkıyor. Ona biner gidersin.
Mehmet.
<laughs> Hadi yürü, yürü hadi yürü.
Alemsin ya, alemsin.
Gel Seval gel.